Peugeot SUV ailesiyle birlikte sunduğumuz Uraz'la yaz buluşmalarına hepiniz hoş geldiniz. Bulaşsak mı bulaşmasak mı diye korkuyorum. Adam gibi adam var. Oo! Oo!
Ya.
Yalan dünya. Bu bölüm, yani bu bölüm değil, bundan sonraki göreceğiniz bütün bölümlerde arkadaşlarım gelecek. Burada onları ağırlayacağım. Gün boyunca bir şeyler yapacağız, birlikte eğleneceğiz. Ama her şeyden önemlisi onları evlerinden Peugeot ile alacağım. Her seferinde başka bir araçla beraber olacağız. Bugünkü aracımız benim de çok büyük bir favorim. 408 GT. 408 özellikle tasarımıyla çok ayrışan bir otomobil. Açıkçası onu park ettikten sonra bile izlemeye doyamıyorum. 19 inç jantlar, müthiş bir silüet ve Matrix teknolojili full LED farlarıyla kelimenin tam anlamıyla göz alıcı bir SUV. Beni boş ver kardeşim. Şuraya bak. Şuraya bak. Bak. Vikingler bununla savaşa giriyordu. Öyle bir jant. Müthiş bir araba. Bugünkü dostum Selin Şekerci. Selin Şekerci'ye gidip alıyoruz. Buyurun gidelim. Hoş geldin.
Merhaba.
Ne haber?
Öpmek ister misin?
Evet.
Mua, mua.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, seni bekliyordum.
Tamam, geldim.
Hoş geldin.
Selin Şekerci arabamızda. Kendisiyle bugün gezeceğiz. Biraz dolaşacağız. Arabamızı konuşacağız. Birlikte arkadaşlığımızı konuşacağız. Ondan sonra da evde oyun oynamaya gideceğiz.
Hadi bakalım.
Seninle kaç sene önce arkadaş olduk, tanıştık? 10 küsur oldu mu?
Ne oldu?
20'ye geliyor olabilir.
Neredeyse 20'ye geliyor.
Vay be, yaşlandık kız.
Yani 18 yıl falan oldu.
Yaşlandık. Ekran yaşımız çok uzun.
Bizi o yüzden yaşlı zannediyor.
Evet. Ben de kendimi yaşlı zannediyorum bazen.
Halbuki gençlik gibiyiz. Ben de bazen öyle zannediyorum ama sonra bakıyorum bir de güzelleştik tabii eski yıllarımız.
Acaba yaşlı mıyım diyorum falan. Evet, iyi yaradı. Dürüst olalım.
<laughs>
Güzellik var. Aynen.
Bir çekindik değil mi biz küçükken?
Yo, sen çok güzeldin gene. Yani ben kendim, benimkisi biraz evrim gibi oldu.
Hayır ve sana öyle geliyordu. Hayır sen de güzeldin, daha şeydin.
Yani o çocuksuluğum gitti diyelim.
Evet.
Evet, öyle oldu.
Daha böyle bir falan bıyık bıyık.
Ha, adam gibi adam falan.
Falan. Sesinle görüntün daha yakıştı diyelim. Ben de işte ne bileyim dişimi yaptırdım falan.
Evet.
Yamuk diş.
Abi sen çok güzel bir kızsın her zaman. Ya abart Allah aşkına ya.
Şişkoydum biraz.
Hiç öyle birisi değildin ya.
Bence sen orada bir bana mı yükseldin acaba öyle mi?
Ya sen her zaman yükselinecek güzelliktesin. Hiç o konu o değil ama konu senin kendini, yani gerçi kendimizi beğenmediğimiz yerlerimiz oluyor.
Yok ya, beğenmiyorum, beğenmiyorum.
Evet evet, doğru doğru.
Bana yani ne kadar sağ ol desen de ben yine oradan bir kusur diyorum ama fena yaşlanmadık ya.
Kabul ediyorum. Yo, iyiyiz ya, şükürler olsun.
Geçin diyor. Sağ ol. Eyvallah.
Sen istiyor musun mesela bir şu yaşa dönmek isterim dediğin bir şey var mı?
Ya yaştan değil de yaptığım bazı şeyleri Öyle yapmak istemezdim galiba.
Var mı yani öyle şöyle yapmasaydım dediğin bir şey?
Ya var tabii ya. Yani şeyler var. Şimdi ben böyle çok fazla işte nitelik, kariyerde nitelik odaklı çok fazla böyle takıntılı davrandığım çok zaman oldu.
Hı. Ya işlerim öyle olmalı ki falan.
Evet ama aynen öyle.
Bir çıtada olmalı gibi.
Ama yine tünele girdiğimiz için anlatamıyorum.
Şimdi geliyoruz.
Evet.
Az sonra Selin Şekerci hangi işi reddettiği için pişman?
İşte o kariyer aman öyle olsun nitelikli iş yapayım, işlerimin sadece iyiliğinden ve kalitesinden bahsedilsin derken <laughs> daha büyük hatalar yapıyor oluyorsun.
Yani yapman gereken işleri yapmıyorsun gibi mi oluyor?
Evet.
Daha görünür ama senin için o nitelikte olmayan işlerin getirdiği ün ve şöhretle insanlar çeşitli şeyler yapıyor istediğini gibi.
Aynen öyle. Bir de o nitelikliyi kovalarken bu sefer zaman geçiyor sonra en niteliksizi kabul etmek <laughs> zorunda kalıyorsun falan gibi şeyler.
Doğru. Doğru. Ekonomik olarak da zorlanıyoruz.
Aynen öyle.
Evet. Bizim oyuncuların kaderi böyle yani.
Ama bak sen o işi iyi hallettin. Senin kafan çalışıyor onlara. Ben daha duygusalım.
Estağfurullah, ben de duygusalım. Hani o erkeğin yani en primitif yerde provider olması duygusundan, hani bir şeyleri temin eden kişi olması duygusuyla sevmesen de bir şeyler yapıyorsun.
Hmm.
Artık orada kendime şöyle şeyler yapıyorum. Yani bu iş benim hayal ettiğim gibi olmayabilir. Ama oynadığım bu adam, bu karakter, bu tip hatırlanacak ve beni hoş hissettirecek bir şey olabilir.
He.
Dolayısıyla ben bu tamamıyla bana uygun olmayan iş içerisinde kendimi kurtarabilir ve iyi bir şey bırakabilirim hissindeyim.
İşte senin motivasyonun burası böyleyse ben bunu seveceğim hale getireyim.
Böyle oluyor. Evet.
Ve onu güzel yapıyorsun. İşte birazcık kadın olmaktan mı, çok böyle işte sınır korumaya çalışmaktan mı falan bazen onlar kaçabiliyor.
Doğru, onlar da çok zor. Evet, sektörde kadın olmak da zor her yerde.
Ama ha yani yine de kaç yıldır işte seninle tanıştığımda 18 yaşındaydım. 18 yaşından beri sektördeyim. Bir şekilde olduk be.
Evet, hayatımızı idame ettirdik. Var olduk. Önemli olan bu. Peki 10 sene önceki Selin'e bir şey söyleyecek olsan, yani bir tavsiyede bulunacak olsan. Mesela onlar hoşuma gidiyor benim.
Hı.
Öyle şeyler izlediğimde etkileniyorum. Biz de buraya bırakalım bir tane. 10 sene önceki Selin'e bir şey söyleyecek olsan ne söylerdin?
Ya <laughs> ben böyle küçükken daha şey bir tiptim ya. Daha neşeli ama birazcık daha agresif bir neşem vardı.
Ne demek agresif neşe?
Yani işte şey umurumda değildi ya. Kim ne der, kim ne düşünür falan.
Ha.
Çok çok o zamanlar çok iyiymiş. Çok böyle umarsız halim aslında bana iyi geliyormuş. O zaman şey derdim herhalde. Yavrum bu yetişkinlik meselesi senin bu neşenden çalmaya çalışacak. Aman ha sakın o tuzaklara düşme demek isterdim.
Güzelmiş.
Güzelmiş.
Sen?
Ama ister istemez de biraz yetişkinlik neşesizlikle mi geliyor? Ne oluyor bilmiyorum ya. Sorumlulukla mı geliyor o neşesizlik?
Sorumlulukla geliyor, işte yaşanmışlıkla geliyor. Biz de bakma yani.
Geliyor. Bir kulağımızın arkası kalıyor gibi bir operasyon.
<laughs> Aynen öyle. O hallerimi özlüyorum ya. Ya o hani Selin de, manyak ya bu Selin denen halimi özlüyorum.
Hı hı, hı hı.
Çünkü şimdi daha şey oldu. Biraz daha mesafelendim sanırsam.
Evet, evet. Ama işte o büyüme ve yetişkin olma noktası biraz bireysel keyifleri ve istemediğin şeylerin belirlenmesiyle sakinlik arayışına geliyor. Vücudun da artık o vurdum duymaz Selin enerjisinde olmuyor.
Evet evet. Olamıyor.
İşte 2 gün 3 gün süper eğlendikten sonra ben 2-3 gün yatmak istiyorum. Öyle büyük aksiyonlara ve hareketlere artık duyarlı bir vücudum var yani.
Evet evet. Bir de işte güvenli alanında, eski tanıdıklarında, onların yanında artık öyle olabiliyorsun falan.
Evet, evet, evet. Doğru, doğru,
O yüzden beni şey yapmayın, ihmal etmeyin çok.
doğru. Seni seviyoruz, çok seviyoruz.
Evet.
<laughs> Sen bulaşsak mı bulaşmasak mı diye korkuyoruz. Arabayı nasıl buldun?
Arabayı çok beğendim. Şimdi bende eski 3008 var.
Değil mi? Kokpit acayip güzel. Ekran öyle. Ben şu ne deniyor bunlara? Piyano tuş gibi tuşları bayılıyorum.
Evet.
Şuradakilere. Aynı zamanda şu dokunmatik ara taraftaki menüsü de çok hoşuma gidiyor. Bu 408 GT benim Peugeot ailesinde en favorim.
Daha şehir arabası falan.
Evet, hem öyle hem de böyle kaslı da bir araba.
Evet.
Böyle ön ızgaraları mızgaraları, işte o farları da çok hoşuma gidiyor. Ya ben bu arabayı kendime yakıştırıyorum. Böyle basınca gidiyor olması, iç tasarımı, dışarıdan görüntüsü. Yani şöyle uzaktan arabayı kestiğimde hoşuma gidiyor.
Benim tek oynadığım bu. Ha, direkt başlıyor muyuz böyle?
İstiyorsan değişelim adamları.
Hayır. Ya. <laughs>
Oo! Oo! Tamam. Hiçbir şey için canını sıkma. Sen müthiş bir insan. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin içinde inanılmaz bir gücün ve sevkin de var. Maalesef kaybettin.
Evet.
Ben kazandım. O yüzden bize bir şarkı söyler misin?
Şarkımı söyleyeyim.
Hı hı. Ben kaybetseydim ben söylerdim.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Şarkı söylerim ama ben de bir tur kullanacağım.
Arabayı mı?
He.
Tamam.
Tamam.
Dönüşte arabayı sana veriyorum.
Tamam. Dönüşte ben kullanacağım.
Evet.
<clears throat> Ne söyleyeceğim?
Şöyle güzel telifsiz bir şey. Ha?
Onun telifi var mı? Şey, bir garip yolcuyum.
Bir garip yolcuyum hayat yolunda.
Hayat
Öyle mi?
yolunu kaybetmiş perişan
Kaybetmiş perişanım ben Mecnun.
Mecnun misali gurbet ellerde Ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevginin
Kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Müthiş bir arkadaşsın.
Ya.
Hep böyle yanımda olmaya gayret gösterdiğin, duygusal olarak da fiziksel olarak da iyi bir dostsun.
Ya teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Duygusallaştım.
Sağ ol gülüm. Sağ ol.
O zaman ben gidiyorum.
Hadi arabayı al git.
Şey anahtarı.
Anahtar üstünde. Almadım üstünden.
Üstünde mi? Ben de araba ben.
Hadi görüşürüz. Tadını çıkar.